Server. Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Burada. Çok yoruldum arkadaşlar ya. Saçlı bir hesap arkadaşlar. Göstermeyeceğim direkt. Direkt pinlerimi gö pinlerini göstereyim arkadaşlar. Pinleri hemen size göstereyim. Eh, şey var. Jesse'nin var. Adı neydi ya? Ee, Emzim var. Arkadaşlar sonra Max'im var. Sonra e, Day yok. Surge yok. Bakmam lazım mı? Ha. Ha, ha. Jason var. E, Emzim var. Ha, ha. Başka ne var? Bu kadar arkadaşlar. Sonra bedava veren pinler var. Şuradan bir search verelim. Şu güzel pinleri verelim. Şöyle gidelim. Alta gidelim. Şöyle ikinci hesabımıza geçmek geçmeden önce bunu yopmail vermedik arkadaşlar. Çok Burak K B mi? Dilara K B arkadaşlar. Dilara K B. Buna da gelebilirsiniz. İkinci hesabımız Dilara K B. Dilara K B. İkinci hesabımız arkadaşlar. Bunu verdim arkadaşlar biliyorsunuz. Öbürsünü yani. Bunu vermedim. Bu yeni bir. Bu çok az kovalıyor arkadaşlar bir hesap. Arkadaşlar direkt bunu da şöyle karakterleri göstereyim. Güzel karakterler arkadaşlar. Bu da güzel. Bunlar, bunu da alabilirsiniz. Bakın ne çıkmış yine. Buna bakmam lazım. Yeni ne almış? yedi hiçbir şey çıkmamış arkadaşlar. yirmi üç karakteri. Arkadaşlar abone olmayı yine like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün ucuz hesaplar var. Ama bu en iyilerinden biri arkadaşlar. Yok, en iyileri Dilara K B'ydi. Şimdi bu ikinci arkadaşlar. Sonuncu o. Bugün ezik, e, dünkü ezik, ezik de. Buna şöyle arkadaşlar göstereyim. Bu karakterde var. Görüyorsunuz, gördünüz. Ondan hemen bunu veriyorum. Yapmayın. Öbürsünü verdim mi bir? Ben vermedim. Bunu bir vereyim ilk önce. Öbürsünü vereyim arkadaşlar, gelip geliyorum. Hepsine geçip geliyorum. Ay. Hatta direkt geçelim. Geç. Ne gerek var? İki saat böyle geçmeye.
Ay. Yine abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kulübümüze de gelmeyi unutmayın arkadaşlar. B P Brawl yazın arkadaşlar bak. Bak yazıyorsun. B P şöyle parantez içinde Bravo Bravo Polat, dur şöyle Bravo Polat Polat yazdım ne? Polat yazıyor değil mi arkadaşlar? Bak. Üstteki değil arkadaşlar. Görüyorsunuz. Üst, üstteki değil. Şu arkadaşlar. üç şu arkadaşlar. Gelmeyi unutmayın arkadaşlar ya. Çok az şey işte. Ge- gelen herkes şey olacak arkadaşlar. Kıdemli üye ya da istediğiniz siz yazın yorumlara. Bastın gelenler kim ne olsun. Nadir başkan yardımcısı yapacağım. otuz beş otuz beş bunu unutmayın arkadaşlar. Öbürsünü hatırlamıyorum ya. Öbürsü ha değişikti arkadaşlar, onu biliyorum. Lulu vereceğim şimdi. Arkadaşlar Lulu vereyim mi şimdi? Şimdi Lulu vereceğim ama bu, bu videoya tam on like gelsin, yarın şey Lulu veriyorum. Dur arkadaşlar bunda. Buna girmişler. Az önce gösterdim işte arkadaşlar bu. Öf, hadi hadi. Albay Raf. Arkadaşlar Albay Raf'ın gelmesi için like'ları yine bastırın. Daha hızlı hızlı. Hadi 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 gel hadi. Ya maça girmiş arkadaşlar, maçtan çıkıp geliyorum ben. Girdim arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar bunu da yapmayın, hemen size gösteriyorum. Hemen şöyle dur. Hemen şöyle beş beş dakika falan bekliyorum. Güzel mi arkadaşlar? Tamam. Şöyle arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, abone, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abone olun, like atın ve güle güle, bay bay. Sizi seviyorum oradan.